Evelem yehdi lillezine yerithûnel arda min ba'di ehliha. Geçmiştekilerin başlarına gelenler sahiplerinden sonra şu toprağa varis olanları yola getirmedi mi? Ellev neşâ'u, hala anlamadılar mı ki biz dilesek asabnâhum bizunubihim, kendilerini de günahlarıyla cezalandırırız. Ve natba'u ala kulubihim, ve kalplerini mühürleriz. Fehum la yesma'un, artık hiç işitmezler. Tilkel kura, işte o ülkeler, nakussu aleyke min enbaiha, sana onların haberlerinden bir kısmını anlatıyoruz. Velakad caethum rusuluhum bil beyinati, andolsun elçileri onlara açık deliller getirmişlerdi. Fema kanu liyu'minu bima kezzebu min qablu, fakat önceden yalanladıklarından ötürü inanmak istemediler. Kezalike yatba'ullahu ala kulubil kafirin. İşte Allah kafirlerin kalplerini böyle mühürler. Ve ma vecedna li ekserihim min ahdin ve in vecedna ekserahum lefasikin. Biz onların çoğunda sözünde durma diye bir şey bulmadık. Ama gerçekten onların çoklarını yoldan çıkmış fasık kimseler bulduk. Thümme ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina ila firavune ve melaihi. Onlardan sonra Musa'yı ayetlerimizle Firavun'a ve onun ileri gelen adamlarına gönderdik. فَظَلَمُوا biha, ayetlerimize haksızlık ettiler. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ. Fakat bak bozguncuların sonu nasıl oldu?